Photoshop'un tartışmasız en güçlü araçlarından biri hangisi? Tabii ki de Camera Raw. En büyük eksikliği neydi biliyor musunuz? Onu kullanmak için tüm tasarımımızı tek bir karede birleştirmek, yani geri dönüşü olmayan bir yola girmek zorunda kalmamız. Ama gelen patchler ile birlikte her şey değişti. Adobe sonunda sesimizi duydu ve Photoshop iki bin yirmi altı ile kamera özelliklerini birer layer olarak panele eklemeye getirdi. Yani artık renkleri, dokuyu, netliği, tasarıma zarar vermeden layer olarak yönetebiliyoruz. Nasıl mı? Gelin birlikte ekrana geçelim ve devrimi birlikte test edelim. Tabii ki hemen küçük bir not düşeyim. Bugün inceleyeceğimiz bu özelliklerden biri şu anki Photoshop sürümüne geldi. Diğer ikisi ise şimdilik sadece beta sürümünde ama yakın bir sürede geleceğine eminim. Bu arada ben Denizhan Elbasan. Tasarım dünyasındaki yenilikleri kaçırmamak için takip etmeyi unutmayın. Evet, Photoshop'u açtık. Adjustments paneline bakarsanız buraya sessiz sedasız yeni ikonların eklendiğini göreceksiniz. İlki Color and Vibrance. İsmine aldanmayın. Olay sadece canlılık değil. Tıkladığım an özellikler paneline Temperature, Tint, Vibrance ve Saturation özellikleri geliyor. Bu eskiden sadece Camera Raw'un içindeydi. Şu fotoğrafın beyaz ayarı çok kötü durumda. Eskiden olsa filtre menülerinde kaybolurdu. Şimdi layer'ı açıyorum. Damlalığı alıp gri bir noktayı tıklıyorum. Saniyeler içerisinde düzeliyor görselimiz. En güzel yanı da şu. Bu bir layer olduğu için maskeleyebiliyoruz rahatlıkla. Mesela ben sadece yüzün sıcak, arka planın soğuk kalmasını istiyorum. Hemen maskeyi invert yapıyorum. Hemen maskeyi çevir. Sadece yüzü boya. Alttaki layer'da neyi değiştirsem değiştireyim bu ayar bo- bozulmadan orada kalıyor. Yani fotoğrafçıların vazgeçilmezine. Bu da Adjustment Layer'ın altında yine yer alıyor. Clarity and Dehaze. Şu manzaraya bakın. Her yer tuzlu. Dehaze ayarını açıyorum ve slider'ı sağa doğru çekiyorum. Sis kalkıyor, renkler dolgunlaşıyor, fotoğraf resmen nefes alıyor. Sis ortadan bildiğin kalkıyor. Bunu yapmak için tüm çalışmayı tek layer'a indirgemek zorundaydık. Şimdi istediğim zaman açıp kapatabiliyorum. Opacity delta ayarını kısabiliyorum. Bildiğin özgürlük budur. Ve benim favorim tasarımlara o Netflix havasını katan özellik Grain. Yapay zeka görselleri bazen fazla pürüzsüzdür. Onları gerçekçi yapmak için grain ekleriz. Yeni grain layer'ıyla amount, size ve roughness ekleyebiliyoruz. Size bir pro taktik vereyim. Grain genelde yüzde kirli durur. İstenmez. Ama biz atmosfer istiyoruz. Ne yapacağız? Hemen grain layer'ın maske kısmına geliyorum. Buradan Select and Mask diyoruz. Burayı seçtikten sonra Select Subject'e tıklıyoruz. Kendisi otomatik e, subject'imizi seçiyor. Yüzümüzü seçiyor. Sonrasında da bunu invert diyoruz. Invert dedikten sonra OK tıkladığımızda bakın ne oldu? Yüzümüz tertemiz kaldı. Arka plan sistematik bir doku kazandı. Bunu eski yöntemle yapmak işkenceydi. Şimdi sadece on saniyemizi alıyor.
Gördüğünüz gibi Photoshop iki bin yirmi altı non-destructive editing konusunda çağ atlamış. Artık layer birleştirmek yok. Geri dönüşü olmayan yollar yok. Ama hala eksikler var tabii ki de. Mesela ben Sharpen özelliğini bir de Adjustment Layer olarak buraya gelmesini bekliyorum. Sizce başka ne gelmeli? Yorumlara yazın. Videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Tasarımda kalın.